Endonezya'dan gelmişlerdi. Çeşitli yerlerde sempozyum dönüşünde Kütahya'ya uğradılar. Tabii başlarında da Kayseri Pınarbaşı'ndan bir vakıf şey var orada, bir kardeş. Dedim ki bu kardeşlerimize anlatın dedim. Siz bu Anadolu'yu, dershaneleri gezdiriyorsunuz. Bakarlar ki böyle koltuklar lüküs. Ondan sonra halılar böyle. Demek ki böyle dedim, Ankara'ya gitsek bin kişi böyle, bin beş yüz kişi. Bak burada böyle. Demek ki onların çayıdır, şekeridir, elektriğidir, suyudur. Bir de ikramlar böyle. Bin, bin beş yüz şey ikramlar vesaire. Şeyi geçtik zaten de. Çiğ köfteden Urfalıların namı çıkmış ama biz onları falan çoktan geçtik. İkramda, çiğ köftede. Dedim onlara anlatın dedim. Bu buraya gelinceye kadar nasıl safhalardan geçmiş. Mesela bin dokuz yüz altmış altı altmış yedilerde Kayseri'deyiz. Tabii Abdullah Yeğin abi Adana'da kalıyordu. sekiz sene kadar orada kaldı. Sık sık zaten Mersin cezaevine geliyordu ziyarete. Sungur ağabey ondan sonra Mustafa Türkmenoğlu ağabey, Said Özakçı abi. Hep yedi sekiz kişiydik. Çıkınca dağıldılar. Sungur abi, Bayram abi ve Abdullah Yeğin abi konuşuyorlar aralarında. Kayseri'de dershane diyorlar, boşmuş, ne yapalım falan. Ben varım orada. Yani kapıyı açıp ihtiyarı elden almayacak tarzda konuşuyorlar. Git, git demiyorlar da. Dershane boşmuş diyorlar, ne yapalım? Dedim abi Ankara'dayız ya. E dedim fabrika bizim fabrikamız dedim. Böyle istihsale başlarsa hepimiz istifade edeceğiz dedim. Koca bir cemaat. Ben dedim gideyim madem boştur. Muzaffer abi kalmış o da bir müddet. Canı sıkılmış. Derken gittik. Öyle bir dershane böyle tabii camları kırık, naylon geçirmiş. Tabii eskiler bilir, Mehmet Küçük abimiz vardı Erzincanlı. O kendi imkanı nispetinde böyle. Cam alsa biraz pahalı olacak. Naylon daha ucuz.
Sonra tabii rüzgar esince röntgen şuayı gibi dokunmadan geçiyor. Ondan sonra tabii uyku, gece uyanıp bir şey etsem tavan arasından yıldızlar falan görünüyor. Yağmur yağınca zaten demek ki her taraf şey. Zaten ev sahibi de kira almaya gelmiyor. Yani buradan kira alınmıyor mu diyor. Dedim bunları anlat dedim. Bu böyle, böyle lüküs şeyler, böyle şeylerle gittikleri yerde ya bu nerede bizim falan şey etmesin, üzülmesinler. Bunun gibi. Sonra tabii üstadımız e, ne derler onu? Bu Emirdağ lahikalarında şöyle Risale-i Nur'ların Ahmet Hamdi Akseki, Allah rahmet eylesin, Diyanet İşleri Başkanı, onun vasıtasıyla böyle neşrolmasını istemiş. Oradan bir mektup, bir, birkaç şey var mektup. Onlardan bir tanesini şey edelim bakalım. Bismi Subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem Ahmet Hamdi Efendi Hazretleri, bir hadise-i ruhiyemi size beyan ediyorum. Çok zaman evvel zatınız ve sizin me- mesleğinizdeki hocaların zarurete binaen ruhsata tabi ve aza, azameti şer'iyi bırakan fikirler benim fikrime muvafık gelmiyordu. Üstad, Diyanet İşleri Başkanı'na şey diyor. Zarurete binaen ruhsata tabi ve azimeti şer'iyeyi bırakan fikirler benim fikrime muvafık gelmiyordu. Ben hem onlara hem sana hiddet ederdim. Neden azimeti bırakıp ruhsata tabi oluyorlar diye Risale-i Nur'u doğrudan doğruya sizlere göndermezdim. Fakat üç dört sene evvel yine şiddetli kalbime, evet şiddetli kalbime size tenkitkârane bir teessüf geldi. Birden ihtar edildi ki Bu senin eski medrese arkadaşların olan başta Ahmet Hamdi gibi zatlar dehşetli ve şiddetli bir tahribata karşı, dehşetli ve şiddetli bir tahribata karşı ehvenü şer düsturu ile mümkün olduğu kadar bir derece bir kısım vazife-i ilmiyeyi mukaddesatın muhafazasına sarf edip tehlikeyi dörtten bire indirmeleri onların mecburiyetle bazı noksanlarına ve kusurlarına inşallah kefaret olur diye kalbime şiddetli ihtar edildi. Ben daha sizleri ve sizin gibileri o vakitten beri yine eski medrese kardeşlerim ve ders arkadaşlarım diye hakiki uhuvvet nazarıyla bakmaya başladım. Onun için benim bu şiddetli tesemmüm hastalığım, şiddetli tesemmüm hastalığım, yani zehirlemenden meydana gelen hastalık, vefatımla neticelenmesi düşüncesiyle sizi nurlara benim bedelime hakiki sahip ve hami ve muhafız olacağınızı düşünerek üç sene evvel mükemmel bir takım Risale-i Nur'u size vermek niyet etmiştim. Fakat şimdi hem mükemmel değil, hem tamamı değil, fakat ekseriyeti mutlaka eczaları Nur şakirtlerinden gayet mühim üç zatın on on beş sene evvel yazdıkları bir takımı sizin için hastalığım içinde bir derece tashih ettim. Bu üç zatın kaleminin benim yanımda on takım kadar kıymeti var. Senden başka bu takımı kimseye vermeyecektim. Buna mukabil onun manevi fiyatı da üç şeydir. Sana vereceğim ama diyor, bunun manevi şeysi diyor üç şeydir. Buna mukabil onun manevi fiyatı üç şeydir. Birincisi, siz mümkün olduğu kadar Diyanet Riyasetinin şubelerine vermek için mümkünse eski huruf değilse yeni harf ile ve has arkadaşlarımdan tavsiye yardım için birisi başta bulunmak şartıyla memleketteki Diyanet Riyasetinin şubelerine yirmi otuz tane teksir edilmektir. Çünkü harici dinsizlik cereyanına karşı böyle eserleri neşretmek Diyanet Riyasetinin vazifesidir. Çok ince bir noktayı üstad şey yapıyor.
<clears throat> Birincisi buymuş. Çünkü harici dinsizlik cereyanlarına karşı böyle eserleri neşretmek Diyanet Riyasetinin vazifesidir. İkincisi, madem Nur Risaleleri medrese malıdır, siz de medreselerin hem esası, hem başları, hem şakirtlerisiniz. Onlar sizin hakiki malınızdır. Risale-i Nurlar sizin hakiki malınızdır. Münasip görmediğiniz Risale'yi şimdilik neşrini geri bırakırsınız. Çekinirsiniz bir de diyor işte, biliyor ona. Cesaret herkeste bir şey olmaz. Diyor ki münasip görmediğiniz Risale'yi şimdilik neşrini geri bırakırsınız. Üçüncüsü, tevafuklu Kur'an'ımız mümkünse fotoğraf matbaası ile tab edilsin ki tevafukattaki lamayı icaziyeyi görünsün. Hem baştaki Türkçe tarifatı ise o Kur'an ile beraber tam edilmesin. Belki ayrıca bir küçük risaleci olarak ya Türkçe veya Arabi'yi güzelce çevirip öylece tab edilsin. Üstadımız Diyanet eliyle demek neşredilmesin bak. Ya bunun gibi dört, üç dört tane daha mektup var. Vakti işi olmaz için tabii şey diyorum. Fakat bak elhamdülillah İşaratül icaz demek ki bak Diyanet İşleri tarafından demek ki basılması. Sonra dediğimiz gibi evet, hadisat-ı alemde gösteriyor ki Risale-i Nur demek ki yedi renk demek ki fizikte bir şey bu. Lavoisier sesleniyor. Yedi renk pervane gibi çevrildiğinde beyaz görünüyor. Demek ki Risale-i Nur demek kendisini demek ki aleme gösteriyor. Demek başka şeylerle karıştırmıyor Cenab-ı Hak. Başka şeylerle böyle karıştırmıyor. Evet. Demek ki böyle bir hükümete nasip ediyor Cenab-ı Hak. Rıza lillahi Fatiha.